Selamlar herkese, hepiniz hoş geldiniz. Tatlım Ben Topluluğa Katıldım isimli oyunun yeni bir bölümüyle sizlerin karşısındayım. Biliyorsunuz geçen bölümlerde şurada bulunan duşları upgrade'lemiş, buradaki lavaboları upgrade'lemiş ve banyo upgrade'inin sonrasında çalışan kapasitemizi arttırmak ve daha fazla takipçiye hitap etmek için hazırlanıyorduk. Sevgili dostlar, izlediğiniz seri hoşunuza gidiyorsa beğenerek destek olmayı ihmal etmeyin lütfen. Sizlerin beğenileri beni çok daha fazla video çekmeye teşvik ediyor. Haberiniz olsun. Ve efendim, evet, maceramız devam ediyor. Amiplerimiz büyüyüp gelişmeye, insanlar amiplerin arasına katılmaya ve burada huzur ve mutluluğu bulmaya devam ediyorlar. Salih Bey de mutfakta hamburger pişirmeye devam ediyor. Adam deli gibi hamburger pişiriyor. Şimdi hemen ısı azaltma görevine bir gidelim. Biliyorsunuz geçen bölümden yükselen ısı miktarımızı azaltabilmek için insanları görevlendiriyorduk. Hani bir yandan amacımız PR'ımızı arttırmak ama bir yandan da topluluktan ayrılanların burayı kötülemesini engellemek ve başımızı resmi görevlilerle derde sokmamak. Bu amaçlar doğrultusunda hareket ettiğimiz için yavaş yavaş, bak çok güzel. En iyi yerde elini yıkıyor. Elleri %95 oranda temizler. Çok iyi. Şey gibi, reklamı yapılan bir ürün gibi. Tamirat işlemi yapacak mısınız acaba? Öğlen arasına girdikleri için yapmayacaklar galiba. Abi bu arada tuvaletlerden birini de upgrade'leyelim mi? Yalnız tuvaletlerden birini upgrade'lemek bize epey pahalıya mal olabilir. Ne kadar bir tuvalet? Sağlamlığı çok yüksek en azından. Bunlar kırılmaz. Ya bir değil de en azından ikişer tane tuvalet falan yapabilseydik ileride miktarını arttırırdık ya. Ama bence önce lavaboları halledelim. Bir tane daha lavabo koy şuraya. Önce lavaboları halledelim. 4 tane olduktan sonra arkadakileri kırarız. Bir de keşke bu nesneleri satma olmasa, yani şey atma olmasa, satsak. Direkt atıyor çünkü nesneyi. Güzel, PR'ımız artmadı ama olsun. Nesne edinme görevi, tanıtım kampanyaları. Birini de tanıtım kampanyalarına yollayalım. Blöf, parakende ve topluluk önünde konuşma yeteneklerinin iyi olması lazım. Hanife Hanım topluluk önünde konuşabiliyor ama görevi başarma şansı 0 diyorlar. Anü. Tamam, biz o 4. seviye göreve girişmeyelim abi. O 4. seviye <laughs> göreve girişmeyelim. Bir hayli sıkıntı olabilir bizim için. Hücre duvarı için yeni bir şeyler keşfettik. Hemen buradan ruh hali bozukluğunu araştıracağız. Ardından oradan dinlenme odasına doğru ilerleyeceğiz. Nesnelerden hücre duvarı dediğimiz yer neresiydi? Burasıydı, değil mi? Buraya gel bakalım.
Şunu çıkarıp 3000 doların yok Keko. 3000 doların yok. Ondan dolayı koyamadın onu. Ben nasıl bir kekoyum ya? Neyse şöyle yaparız. Bunu taşırız öne. Bunun arkasına da bir tane büyüğünden koyarız. Ben 3000 dolarım olmadığını unuttum. Hele diyorum bunu niye buraya koyamıyorum? Çünkü 3000 doların yok. 3000 doların olmadığı için oraya koyamıyorsun. Çikolatanın kötü bir yanı yok. Sana katılıyorum. Sana kesinlikle katılıyorum. Görünürlülüğü aç kapa, ağaçlar, iç mekanlar, oyuncu sağlık puanları falan filan. Yani gerek yok. Bunlar yeni eklenmiş galiba. Amipler için Samed Güngör saygıdeğer biri. Ha şunu bileydiniz ya. Ulan iki yatak mı kırıldı? Hocam Aydın Bey yatağım yok diyor. Aydın Bey. İki yatağın aynı anda kırıldığına zor şahitlik ettim. Bak tamirci ol. Git yatağını tamir et. Sonra da uyu. Tamam uyu. Lan uyu lan uyu uyu. Tamam Aydın Bey abi yarın demek yiyecek. Uyu lan. Evet uyu. Abi aynı anda iki tane yatağın kırıldığına çok zor şahitlik ettim bu arada. Gece 2.30-3 gibi yattı ama umarım uyuyabilir. Isı derecemiz acayip derecede düşük bu arada. Isı azaltma görevine gitmemize gerek yok. Tanıtım kampanyalarına gidilebilir. Bu durumda o Aydın Bey uyuyamadı ki. Nazlı Hanım'ı kullanırız. Nazlı Hanım'la beraber Yasemin Hanım göreve giderse %81 ihtimalle başarılı olacaklarmış. Peki, gayet yeterli bir ihtimal. Saat onları öğlen 12 gibi falan yollayalım. Hızlı bir şekilde geri gelsinler. Bu arada dinlenme odasının upgrade'i de geliyor yavaş yavaş. O yüzden araştırmalara abanıyoruz. Ruh hali toparlanmasını sağladıktan sonra dinlenme odası kademe 2. Pam pam pam. Sonra nereye gidecektik ki biz? Sonra buradan meditasyon stüdyosu yükseltmesine gidecektik. Değil mi? Bu dinlenme odasını upgrade'ledin. Meditasyon stüdyosunu upgrade'ledin. Meditasyon stüdyosunun da upgrade'inin ardından takipçi sayısını arttırıp çalışan sayısını arttırdıktan sonra mis. Her şey hallolmuş olacak. O arada banyo upgrade'lenecek abi. Misler gibi. Hocam birileri aramızdan ayrılmış.
O nasıl bir küfür ya? O nasıl bir küfürdür ya? İnsan hayret ediyor. Saat 12'de hemen şu PR çalışması görevine gidelim. Abi kesinlikle bizim daha fazla çalışana ihtiyacımız var. Yani çoğu yer boş kalıyor. Kimse aç değil bu arada ya. O kadar da değil canım. Sürekli bu adama ben niye hamburger pişirttiriyorum? Yine mi bitti? Yine mi bitti hamburger? Gerçi depoda yeterince yemeğimiz var ama buzdolabında. Tamam güzel. Tamir edilecek yerler tamir ediliyor. Odaların birinde bir arıza olsa bile tamircilerimiz hemen hallediyor. Birbirlerine ne biçim konuşuyorlar. O nece bir küfürdür arkadaş. Adamlar öyle bir sövüyor ki kulaklarımın pası siliniyor. Para biriktirince toplu upgrade yaparız. Ama para biriktirip toplu upgrade yapmadan önce şuraya şöyle bir büyük güdümlülerden koyalım canım. Buranın prestij puanını falan da arttırmıştır bu. Şimdi hemen görevlerden elemanlarımız geri dönsün. PR puanımız falan artsın. Isı azaltmaya da birini göndermek lazım. Isı azaltmaya kimi göndereceğiz? Aydın Bey'i gönderelim. Ya da Perihan Hanım'ı gönderelim. Aydın Bey mi Perihan Hanım mı? En güzeli Şerife Hanım'ın gitmesi ama Şerife Hanım araştırma yapıyor. Şerife Hanım'ı yerinden kaldırmak istemiyorum. Tamamdır. Şerife Hanım yeni bir araştırmayı tamamladı. Bununla beraber artık insanların ruh hallerini toparlayabileceğiz. Hemen dinlenme odası upgrade'ine yürüyelim. Ama elimizde paramız yok. Nasıl dinlenme odasını upgradeleyeceğiz biz? Para olmadan. Çok zor abi para olmadan. Dinlenme odası nasıl upgradelenecek? Hani bak lavabolar, banyolar tamam. Şu ikisi kırılmadı bu arada. Ve herkes en yüksek upgrade'lisine koşturuyor. Bu çok çok güzel bir şey. Amip yaralandı. Gene mi lan? Yemek yerken kirli eller. Ya Salih abi ne yapıyorsun Allah aşkına ya? Ne yapıyorsun abi? Gazanfer de ne heybetli be. Bu arada bizim toplam inanç puanımızı arttırmamız gerekiyor. İnsanların ruh halinin daha hızlı artabilmesi için. O kapasite arttırmaya da gideceğiz ama önce dinlenme odası dediğim gibi. Önce dinlenme odası. Aa, görevler bitti, dur. İnsanları görevden çağıralım. İnsanları görevden çağıralım ki gelip uyusunlar. Direkt zaten uyumaya gelecek. Uyu hocam.
Şimdi araştırmalardan dinlenme odası upgrade'i sonrası inanç kapasitesi 2'ye, oradan da meditasyon stüdyosu upgrade'ine gideceğim. Bu aydınlanma havuzuna da gidilebilir aslında ama aydınlanma havuzu ne yapıyor? Takipçilerin sahip oldukları karakteristik özellikleri açığa çıkarır. Yani ama ne işe yarayacak bu misal? Bir de yeni bir oda var mı? Anıt odası. Bu odayı tamamlayan takipçiler amip olarak alınmaları halinde bonus seviye kazanırlar. Bu anıt odasını falan yapmak lazım galiba. Baş döndürme terapisi yükseltmesi. Sanırım yeni bir oda yok ya. Bak Başkalaştırma Bakanlığı'nı falan açıp ileride ki buna gitmesi kolay. Başkalaştırma Bakanlığı'nı falan açıp oradan bizim adamların kötü özelliklerini falan silebiliriz. Antik zırh. Ek inanç, gıda, et, sebze. Olumsuzluğu temizleme. Gelişmiş başkalaştırma. Yok mu böyle başka bir odaya hani insanlara hizmet verebileceğimiz? Sanırım yok abi, yani elimizdeki bütün odalar bunlar. Şöyle en ileriye doğru gidiyorum ama elimizdeki bütün odalar bunlar galiba. Tamam, sıkıntı yok. Dinlenme odası upgrade'lenecek. Dinlenme odasının upgrade'lenmesini bekleyelim. Tanıtım kampanyalarına konuşma yeteneği ve parakende yeteneği yüksek birini yollamak lazım ama böyle biri yok. Yani başarı şansımız sıfır. O yüzden tanıtım kampanyalarına gitmiyorum. Nesneye de gizli ajanlık lazım. Sabri abinin gizli ajanlık yeteneği -2. Maşallah. Sabri abi direkt ötüyor galiba. Şey böyle. Beni kesinlikle Samed Güngör görevlendirmedi. Kesinlikle onların da adresi açık adresi şu değil falan diye. Birazcık Sabri abi <laughs> sıkıntılı bir tip galiba. Sabri abi sen tamiratını yap. Sen tamiratını yap abi. Sen bize aldırış etme. Başka nere bozuldu ki? Anladım. Koskoca ruh odasının masası bozulmuş. Herkeste böyle bir sülük tedavisi hevesi var. 4000. Dinlenme odasının upgrade'ini bekleyeceğim ya. Şuraya bir tane klozet veya buraya bir el yıkanacak yer alabilirim. Bir lavabo alabilirim ama parayı biriktirip dinlenme odasına daha güzel bir upgrade yapmaya çalışacağım. Şu dinlenme odasına güzel bir şey koyarsak daha tatlı olacak çünkü. Salih Bey burada yemek pişirmeye devam ediyor. Devam devam. Bu beyefendinin adı da mı Salih'ti ya? Aynen. Ha Salih, bizimki Sabri. Boklu ellerle yemek yiyip sakatlanan. Evet hatırladım. Bizimki Sabri kardeş.
Tamam, yakında tuvaletleri falan da upgradeleyeceğiz. Abi yemek masasını mı kırdınız? Yarın tamir ederler ya. Güzel. Dın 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 dın. Abi gene mi iki binayı kırdınız? İki yatağı. Nazlı sana zahmet. Sen şuradan bir alet edevatlarını kuşan. Ve yürü burayı bir tamir et. Yüksek sesle bağırmaya başlayabilirim. Tamam canım, biliyorum yüksek sesle bağırabileceğini. Sonra git uyu. Git uyu. Vur kafayı yat. Heh. Niye sürekli bu yataklar kırılıyor ya? İkisi aynı anda kırılıyor hem de. Çünkü basit yatak. Tanıtım kampanyaları. Yok abi, görev başarma ihtimali sıfır. <laughs> Hiç yok yere orada adam araya vermeye gerek yok. Ha, tıkınıp şekerleme yapmaya devam. Pekala. Şuradan hemen siparişten o zaman. Gerçi yo, siparişten daha fazla burger eklemeyelim. Zaten mutfak dondurucumuz açık olmadığı için daha fazla yemek kapasitemiz yok. Dinlenme odasını upgrade'ledikten sonra mutfak dondurucuya da gideriz. Ki oraya gidilmeyecek. Onun yerine meditasyon odası yükseltmesine gidilecek. Meditasyon odası yükseltmesi bizim adımıza daha faydalı olacaktır diye tahmin ediyorum. Çok güzel. Hemen bak, araştırma yapıldı. Araştırma dinlenme odasındaki yeni nesnelerin kilidini açtı. Takipçi sayısını falan arttırmayalım şu an. Dediğim gibi inanç kapasitesi, ardından meditasyon stüdyosu yükseltmesi. Sonrasında insanların sayısını arttırmaya başlayacağız. Şöyle bir dinlenme odasında bakalım neler açılmış. Kartlar. Tamam. Kaset çalar. Vüh. Lan bu kaset çalardaki adamlar nerede dinlenecek? Yer yok buba. Şöyle yapılabilir. Damayı burada bir kaldır. Buradan nesneyi taşı. Şu adamları bir öne taşı. Bunu buraya taşı.
Bundan da iki tane olmasının bir önemi var mı acaba ya? Bakım odasıyla bölüştürdük ya bunları. Bakım odasıyla bölüştürdüğümüz için sıkıntı yaşanıyor. Müzik çaların daha upgrade'li hali değil mi ya? Kaset player. Burada insanlar birbirine mi girecek? Şunu bir sil. Burada nesneyi bir taşı. Bence şu an bu görevini layıkıyla yerine getiremiyor ya. Ama bütün her şeyi silersem ileride sorun yaşayacağız ha. Bu buraya, kaset çalar buraya. Tilt makinesi. Abi sanırım koymadığımız geriye bir tilt makinesi kaldı. Kartlar var, domino var ucuza. Kaset player'ı koyduk. Tilt makinesi için 5000 dolar gerekiyor. İyi, 5000 dolar biriktirmeyi bekleyeceğiz bir yerde. Evet, alan biraz daha ferah oldu ama hiç plak çalarla ya da kaset çalarla şey yapanları görmedim, ilgilenenleri. Genellikle onlar bireysel görevlerle ilgileniyorlar galiba, bireysel işlerle. Dur bakalım şu dinlenme odasını bir takip edelim. Her şey belli olur. Isı yine mi arttı ya? Isı şeyden dolayı artıyor gerçi yani. Millet mekanı terk ediyor. Ulan bu ne biçim yer arkadaş diye. Hemen yerine yenisi geliyor canım. Ya şimdi adamlar niye terk ediyorlar? Mutlulukları az olduğu için. Mutluluklarının azalma sebebi de şu. İşler artık monotonlaşıyor sevgili arkadaşlar onlar için. Tilt makinesi. Eyvallah. Buranın prestiji arttı mı yeterince? Neyse her şeyden elimizde yeterince var. Ya insanlar aktivitelerden sıkılıyorlar. Yani sürekli meditasyon odası atıyorum. Hani şu baş döndürücü adama ilk başta eğlenceli geliyor. 10. kez denedikten sonra meh diyor. Elektrikli oda. Hani ilk başta şey yapıyor böyle vay yapıyor. Sonra 15. de artık hani herkes doğal olarak sıkılıyor. O yüzden doğal bir süreç var. Hani geçmişten günümüze yanımızda olan insanlar yavaş yavaş sıkılıp terk ediyorlar mekanı. Çünkü yenilik getiremiyorsun. Sanırım yenilik getirebileceğimiz çok fazla oda yok.
Bu arada çok güzel paralar kasılıyor ya. Baksana yani şuna 5000 vermemize rağmen mis gibi para birikti burada. Ayrıca araştırma puanını da ilerletmeye devam ediyoruz. İnanç kapasitesinin ardından dediğim gibi bir meditasyon yükseltmesi alacağım. Aydınlanma havuzu. Bu karakteristik özellikleri açığa çıkaracak aydınlanma havuzunu kullansak mı acaba? Bu nereye gidiyor? Sabit matkaba gidiyor. Bakım odası içindeki onarılmış nesnelere ilave sağlamlık ekler. Bak bu güzel olabilir. Ama meditasyon odasının yanı sıra etki kapasitesi 2'ye gidip başkalaştırma bakanlığını açacağım. Ki ne kadar hızlı negatif özellikleri silersek o kadar iyi. Bak şimdi bizim çalışanlarımızın ne gibi negatif özellikleri var? Örneğin Aydın Bey'in. Aydın Bey'in negatif özellikleri ne? Kalitesi çok düşük. Uykulu falan filan böyle. Sürekli uykuluymuş eleman. İşte bu özelliklerini değiştireceğiz personelin yavaş yavaş. Bu da işimize gelecek. Yine mi Hamdi abi gene mi boklu ellerle yemek yedin ya? Aman. Bir yıka arkadaş elini, oraya o kadar son kalite lavabo koyduk. Adam elini yıkamak istemiyor usta. Yani belki bu bir hayata karşı aldığı duruş mu? Yaşanmışlıklara karşı verdiğim bir tepki falan. İyi. Görevlerden gidebileceğimiz görevler var mı? Tanıtım kampanyaları mevcut. Abi empati yeteneği olan adama hiç şey vermedik mi ya? Sosyal vermedik mi? Herkeste empati yeteneği var. Aydın'ı yollayalım. Tamam, Aydın Bey gidiyor. Isı azaltma görevine ne lazım? Hiç bizde yok bu özelliklerden. Isı mısı azaltamayız biz. Tanıtım kampanyasına Aydın Bey'i yollayıp çıkalım aradan. Bol bol araştırma puanı bekliyoruz bu arada. Şu arkadaki plakçaları kimse kullanmıyor gibi ama. Neyse, aynı aletlerden fazla fazla spamleyeceğimize farklı farklı dinlenme aletleri kullandığımızdan adamların mutluluğu, ruh hali daha iyi gördüğüm kadarıyla. Kötü rüya gördüğü için Zehra'nın morali düşük. Kötü rüya, çok sıkılmış, kötü oda. Aslında herkesin ruh sağlığı daha iyi.
Hadi bakalım hemen maksimum inanç kapasitesinin artmasının ardından meditasyon odası yükseltmesi. Sonra amip kapasitesi artı takipçi kapasitesi. Amip kapasitesine öncelik vermek önemli. Çünkü 4 kişi daha katılacak. Oo, çok iyi olur abi. Birini gizli ajan olarak falan eğitiriz. Ama şeyi merak ediyorum ben şimdi. Adamların kalitesini arttırabilmek için acaba şu Başkalaştırma Bakanlığı'nı açmak daha mı mantıklı olur? Hani negatif özellikleri siliyor ya, düşük seviye diyor, düşük kalite diyor. Yani düşük kalite olan bir adamı alıp eğitip biz daha yüksek bir kaliteye eriştirebiliyor muyuz? Yoksa hani bilmiyorum, sadece işte uykulu olma durumu, sinirli olma durumu, el yıkamama alışkanlığı gibi böyle minik özellikler mi siliniyor? Onu merak ediyorum. Hocam o da özel nesneleri gör deyip şuradan böyle bir love eviyeyi daha upgrade'leyelim mi? Lan bu kadar pahalı bir şey ben görmedim bu arada ya. Bir tane daha koyarsam arkadakileri komple silerim. Neden arkadakileri komple silme eğilimindeyim? Çünkü adamların el yıkayıp hasta olmamasını istiyorum abi. Tamam. Bak artık full kaliteli lavabolarımız var. Buraya da 4 tane full kaliteli tuvalet sıraladık mı tamamdır. Bizim işimiz kebap. En azından millet elinin %100 temizleneceğinden emin olur ya. Hocam bu odaya şu dominolar var. Neler var? Kübik bulmaca var. Masa oyunu. Hiç masa oyunu koymamışız la. Aba. Nasıl koyacağız masa oyununu? Şöyle yapabiliriz. Bunu sileriz. Bunu buraya alamıyorum. Tamam, adamlar müzik dinlerken önlerinde durabilir. Masa oyununu da şuraya koyabiliriz. Allah'ım yarabbim, tipe bak. Mekanın tipe bak. Her yer böyle tıkış pıkış. Amipler pozitif anlamda ortalama hissediyor. Tam olumsuz bir tehlikeleri yok diyor. Ama neden full mutlu değiller? Ben full mutluluğu amaçlıyorum. Tam dinlenme odasına başka ne konulabilir? Kaset player. Bu wing çalar. Kaset player koyduk. Şu değil mi o? Evet, kaset player. Kartlar koyduk. Domino koyduk. Kübik bulmaca koyduk.
Masa oyunu koyduk. Wing çalar. Var ya abi wing çalar. Tilt makinesi koyduk. Her şeyden var galiba ya. Yani slot makinesinden tut. Her şeyden var abi. Tamam. Önemli olan çeşitlilik zaten ve ops bak. Yemeğin azalmaya başladığını hissettim. Yulaf ezmesini ve burgeri de mi fullese acaba? Ya da burger yense sonra yulaf ezmesine mi geçilse? Abi bence hemen 1000 dolar kazanıp 100 tane burger yapmasını istemeliyiz ya. Biri bir 10 dolar atabilir mi üzerimize şu paneli kapatmadan? Teşekkürler. Bir 10 dolar hocam, size zahmet. Yeni gelen kayıt yapan birileri falan yok mu? Ha, 93 996 998 1000. Allah'ım şükürler olsun, tamam. <clears throat> Bütün parayı eviyelere harcamadan önce bir tur daha düşüneceğim artık. Bir tur daha düşüneceğim. Şunlara harcamadan önce bütün parayı. Bu arada aslında <clears throat> çok pardon. Kapasite arttırmaktan ziyade, adam sayısını arttırmaktan ziyade adamların kalitesini arttırsak çok çok daha iyi olur gibi. Gerçi şu an sayı lazım yani odalar çok, odalarla ilgilenecek kadar çok adam yok. Bu sebepten dolayı muhakkak ki şey lazım, oda lazım ama bu arada merhaba. Yulaf da sipariş edeceğim senden. Ama yulaf yemiyorlar ki. Yulafı boş ver ya, sen paso burger hazırla. Dondurucuyu açtıktan sonra herhalde biraz daha bu hazırlık daha fazla depolamamızı sağlar. Ama bence bir yeni adamlar almadan evvel başkalaştırma odasına rushlayalım. Başkalaştırma odasına rushlayalım ki karakterler daha yüksek seviye alabilirlerse, örneğin işte empati yeteneğinin yanına adamlara kasaplık falan öğretebilirsem çok çok daha iyi olur. Hemen buradan mutfak dondurucunun upgrade'ine doğru ilerleyelim. Dediğim gibi kişi sayısı arttırmaya değil, başkalaştırma bakanlığını açmaya ilerliyorum. Nesnelerde nerede açıldıydı? Meditasyon odasında açıldıydı. Ne geldi geriye? Meditasyon çanı mı? Nereye koyacağım ki ben bu çanı? Çevrilseydi keşke. Tamam, gong şu kenarda dursun.
Daha fazlasını koyamıyor muyum? Aa, meditasyon odası yükseltmesi sağ olsun. Daha fazlasını koyabildim. Bir odaya maksimum kaç tane konuluyor peki? 8'de 8 diyor. 9 eklenemiyor herhalde. Evet. Evet, 8'de 8. Evet, odayı daha verimli kullanabilmek bizim açımızdan da daha iyi oldu bence. Çok güzel. Elimize azıcık da para geçmiş. Görevler sıfırlanacak galiba. Herhangi bir görev yok. İnsanlar uyumaya devam etsinler. Abi hala bu arada banyonun upgrade'ini bitiremedim. Fark ettiniz mi? Ya şuralara kaliteli tuvaletler yapamadım hala. Ama yani birinci bölümden bu yana baktığın zaman base'in içerisini inanılmaz derecede geliştirdik. Ve bu bizim açımızdan müthiş bir şey. Bam bam baram bam. Şimdi adamlar bir uyusunlar. Görevlerden herhangi bir şey ilerlemeyeceğim. Kameranın ortasında kalmaya çalışıyorum bu arada ama sürekli oyun oynarken böyle bir yatma eğilimindeyim. Tanıtım kampanyalarına gidebiliriz. Seviye 2 tanıtım kampanyalarına. Seviye 2 tanıtım kampanyalarına kimse gitmeyecek. Neden? Çünkü zeka yeteneği tek olan Şerife. Onun yanına verebileceğim kimse yok ne yazık ki. Ve topluluk önünde konuşma yeteneğini de çok vermedik insanlara. Dur bakalım, başkalaştırma ofisini araştırmaya doğru gideceğiz. Ama şimdilik bizden bu videoluk bu kadar diyelim efendim. İzleyip vakit ayıran herkese teşekkürler. Sonraki bölümlerde görüşmek dileğiyle. Esenlikle kalın. Bay bay.